Üretiyoruz. Ticareti büyütüyoruz. Türkiye'yi güçlendiriyoruz. Hedefimiz net. Üretimde yükselen, ticarette söz sahibi bir Türkiye. 2025 yılında ihracat yükseldi. İlk 11 ayın 9'unda artış sağlandı. 4 ayda aylık mal ihracat rekoru kırıldı. Mal ihracatı %3.6 artışla 270.6 milyar dolara ulaştı. Hizmet ihracatı 122.5 milyar dolar oldu.
2025 yılında mal ve hizmet ihracatı olarak toplamda 390 milyar doları geçeceğimize inanıyorum. Önümüzdeki yıl hedeflerimizi de aşan bir ihracat rakamına ulaşacağınız konusunda Cumhurbaşkanınız olarak ben sizlere güveniyorum.
Toplam ihracat 390 milyar dolar hedefinin üzerine çıktı. 393.1 milyar dolar. 19 serbest bölgemizin ihracattaki payını arttırdık. Orta yüksek ve yüksek teknoloji ürünlerle katma değer ürettik. Serbest bölgelerden ilk 11 ayda yapılan ihracatı 11.3 milyar dolara çıkardık. Serbest bölgelerimizde ihracatın ithalatı karşılama oranı ilk 11 ayda %141.1 oldu. İç piyasada adil rekabet için sahadaydık. İç ticarette ve tüketicinin korunmasında 2025'te 16 düzenleme yapıldı. 81 ilde ara vermeden sürekli denetimler yapıldı. 2025 yılının Ocak-Kasım döneminde denetlenen firma sayısı 523 bin, denetlenen ürün sayısı 34.7 milyon adet, toplam kesilen idari para cezası 2,5 milyar lira. Rekabet Kurulu'ysa 212 firmaya 12.4 milyar lira idari para cezası uyguladı. Ürün güvenliğinde vatandaşımızı esas aldık. İthalatta denetimleri arttırdık. Uygunsuz ürünlere geçit vermedik. Tarex'i yapay zeka teknolojileriyle yeniledik. Türk malı imajına zarar verecek uygunsuz ürünlerin önüne geçtik. Tüketicilerimizi korumayı görev bildik. Tüketici hakem heyetleriyle ortak hareket ettik. 818.454 adet başvuru aldık. 11 milyar lira tutarındaki 775.074 adet uyuşmazlığı karara bağladık. Gümrüklerde güvenlik kesintisizdir. 7 gün 24 saat mücadele edildi. Kaçakçılıkla kararlı mücadele yürütüldü. Toplam 98 milyar 554 milyon lira değerinde kaçak ticari eşya ve uyuşturucu yakalandı.
Uyuşturucu yakalamalarında önemli bir başarı sağladık. Toplam 45 milyar lira değerinde 33,6 ton uyuşturucuya el koyduk. Kaçak ticari eşya yakalaması bir önceki yıla göre %117'lik bir artışla 53 milyar 665 milyon lira oldu. Kamu zararı önlendi. Akaryakıt ve tütün kaçakçılığına geçit verilmedi. Tasfiye işlemleriyle 5,3 milyar lira gelir sağlandı. Esnafımızla yan yanayız. 2 milyon 285 bin esnaf ve sanatkarla sürekli istişare halindeyiz. Kooperatiflere güç verdik. Koopdes kapsamında 40,9 milyon lira hibe desteği sağladık. Esnaf ve sanatkara 2025 yılında verilen finansman desteği 154,6 milyar lira kullanım tutarına ulaştı. İhracatçımızın yanındayız. Ticaret Bakanlığı bütçesinden 2025 yılında mal ve hizmetler ihracatı için 33 milyar lira destek sağladık. Gümrük kapıları modernleşiyor, altyapı güçleniyor, teknoloji devreye giriyor. Milli Tarama Sistemi MİLTAR projesiyle 4 yeni fiziki müdahalesiz tespit sistemi devreye alındı. Ticaret diplomasisine hız verdik. 2023 yılında 46 ülkeyle 79 toplantı, 2024 yılında 60 ülkeyle 153 toplantı ve 2025 yılında 63 ülkeyle 185 toplantı gerçekleştirdik. 2025 yılında 19 ülkeyle KEK toplantısı, 5 ülkeyle JETCO toplantısı gerçekleştirdik. 3 ülkeyle JETCO kurucu anlaşmasını imzaladık. Katma değer üreten her sektörün yanındayız. 2026'da da bu kararlılıkla devam ediyoruz. Çünkü biliyoruz, yatırım bir tercihten fazlası. İstihdam bir sorumluluk, ihracat bir millet meselesi. Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı.